Contraband Police'e kaldığımız yerden 21. bölümle devam ediyoruz. Evet. Depomuzu da güçlendirelim. 1337 dolarımız var. Hazır dolar varken. Yok yok. Aa, bir dakika. Polis bana mı çağır diyor. O ne ya? Onu deneyeceğiz. Binaları yükseltme. Artık son binayı yükseltiriz. Hapishaneyi şu an için gerek yok. Ancak buna ihtiyacımız var. Depoyu arttırdık. Depoyu arttırmamız lazımdı zaten. Envantere aktaralım. Şunu bir arabaya atalım onu. Hazır. Hemen göreve başlamadan önce
Снего дайнара.
şunun bakımını da yapalım.
Ада амана.
Hemen bakımı da yaptık. Şunları benim almam lazım. Vodkayı satacağım. Vlad'e satmam lazım galiba bunları. Evet. Yeni bir gün. Başlayalım. Gel bakalım. Fazla araç yok. Sanırım gelecektir. Hayır.
Румсканять. Бурка Варишу, эс остановка его.
Duruldu. Bir dakika. Firari'yi nasıl vurdum öyle ya?
Варишу, поворотный ачработца. Подродники адавечто.
Harika. Firari'yi durdurdum. Yani. Bu güzel oldu. O firari bak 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 bak. Onlardan bir tanesiymiş zaten. Oğlum
Отдайте варежу командиру.
bu nasıl araba lan? Oğlum bu kaporta mı bu şimdi? Tampon mu yani? Bu tampon mu şimdi? Senin öndeki tampon nerede? Yok. Bir dakika, arkadaki nasıl?
Atajcie.
Allah Allah. Bir tane farı yok. Hazır hemen şuna bir gel bakalım. İn aşağı.
Отлично, атма выходит.
Bir şey mi olacak acaba? Araba gelmiyor. Bak iş yok. Aha. Ver bakalım kartını.
Пропшарабл. Шем будет это порядка. Товарищу, мено гаврить вас о барсный способ эти пандемик живатко.
Sıkıntı olmaması gerek diyor.
А я дур али ачврахо вёсн эти не те вас потлачно. Эно, акаристан водка очнядло, эти вас мата варкни гравлачно.
Turp gibi oluyorsun ya. <laughs> Ben diyor aşı yaptırmadım diyor. Zinde kalacağımı düşünüyorum diyor. Vodkamı içtim diyor. 2 bira çaktım diyor. Ah! Oğlum öyle mi oluyor? Aşıdan öyle mi kaçıyorsun? Aşı muhtemelen yaptırmadı bu.
8 Mart'ta yaptırmış. Oho. Bir ay geçmiş yaklaşık. Seni ben alamam. Murat Ukava. 4240. Tamam. Geçerlilik tarihi uyumlu. Şimdi UYA 9687 VE. UYA 9687 VE. Senin var da sıkıntı şurada senin. Senin sıkıntın şurada. Aşı kartın bir kere sıkıntılı. Giriş yönetmeliklerine aykırısın. Farlarından bir tanesi bozuk. Tampon yok. Şunu bir çalıştıralım biz. Lan aç şunu. Evet. Bu tamam, bu güzel de. Bir tanesi sıkıntılı. Tekerleğinde bunda sorun yok. Bunda da sorun yok. Aynaların var. Sorun yok. Ama ben seni geçiremem. Sen aşıdan dolayı sen geçemezsin. Senin aşı sıkıntın var kardeşim. Sen aşılarını yaptır, gel. Tamam mı? Sen aşılarını yaptır, gel. Ben seni alamam. Ben seni alamam.
Вачо дайнара.
Yapacak bir şey yok. Ulan ne yapacağız biz? Koskoca gün. Aa, ulan araba ne biçim? Oğlum nasıl? Bir dakika ama ya. O eleman temizdi diyor. Geri zekalı. Karoserde sıkıntı da var. Evet. Ya anormaldi zaten. Abi ama aşı kartı 14 gün değil miydi ya? 8 Mart. 3 Mayıs'tayız. 2 hafta içerisinde olmaz mı? Yani ben mi hatalıyım ya? Ben mi hatalıyım? 2 hafta geçmesi gerekiyor diyor. Ayrıca aşının olduğu tarihten itibaren en az 2 hafta geçmesi gerekiyor diyor. He, 2 hafta içerisindeki ya tamam ya. Karantina. Karantina. Ya bak onu unuttum ben. Kafa gitti. Kafa gitti. Yani 2 hafta geçmesi gerekiyor. En az 2 hafta olması lazım. Aa geldi.
Szolek.
Aha geldi.
Ili od sabik saraszta?
Bir dakika, senin şimdi kimliğine bakalım. Evet. Duduri. Erik. Adı Erik. Oğlum çek şunu. Şunun ağırlığı ne ki zaten ya? Ben elle kaldırırdım bunu. 700. 700. 900 kiloya kadar. Hatta 1000 kiloya, yaklaşık 1000 kiloya kadar şey var. Evet. Sabun bir tane. Valiz 3 tane. Tamam. Güzel. Ama ben seni alamam. Ben seni alamam. 24 yaşında. Ben seni alamam. Neden alamam? Çok güzel bir soru. Aşı olmamışsın. Bunda bir sıkıntı yok. Ama geçemez.
Baraż to oszybka!
Hata yapmıyorum oğlum. Yürü. Eğer bu da yanlışsa bu oyunda hata var. Bu da yanlışsa oyunda hata var.
Szolek. Obarot, obar.
İn lan aşağı. Güzel. İnceleme için ödül arttırıldı. Yeni silah mevcut. Keskin nişancı tüfeği artık alabileceğiz.
Ili od sabik saraszta? Proprzać eti chórka. Menosista estio wartnej spatlaczna. My nie znajać eti trzas a na żywatku. A ja madro listoć adru.
Lütfen acele et. Kız kardeşim ağır hasta. Ne kadar vakti? Hemen bakalım buna hızlı hızlı. Ne kadar doğru söylüyor o da belli değil yani. Bir kere geçerlilik izni yok. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? 2 hafta. Bakalım kaç gün geçmiş. Eşleşmedi. Tamam, 21 Nisan. 9 oradan, 3 oradan. E sen karantinadasın. Sende bir sıkıntı var. Eşleşme. Senin hiçbir şeyin uymuyor ki. Senin hiçbir şeyin uymuyor abi. Yani bir şeyin hadi farklı olsa geçireceğim. Abi hiçbir şeyin uymuyor yani. 1580 kilo kadar olabilir. 1200. İyi, oradan yırttın yani.
JGE JGE 3088 RP 3088 RP uyumlu. Uyumlu. Hemen hızlıca patlak tekerlek var. Tekerlekler patlak. Hemen
Nidwać fundra tajet!
farları da açalım. Farklı mı? Yok, değil. Değil. Aynaları var mı? Bir tane aynası eksik. İki tane aynası eksik. Aynalar eksik. Camlar kırık mı? Bakalım. Bir sıkıntısı yok. Ama sen geçemeyeceksin. Reddedildi.
Ataju siem rachowy!
Kes. İşine bak hadi. Yapacak bir şey. Allah kahretsin, tampon yere gittik. Lan tamponu nasıl görmedim ben tamponu? Lan şu tamponu nasıl görmedim lan şu tamponu nasıl görmedim? Allah kahretmesin ya. Eksik alacağım. Eksik alacağım. Lan tampon gitti be. Abi göz göre göre önümdeki şeyi görmüyorum ya. Vallahi önümdeki şeyi görmüyorum yani. Karoser. Evet. Dış metal. Aracın üzerindeki metaller. Bozukluklar. Karoserde sıkıntı var abi işte. Araç tipinde sıkıntı varmış bu arada. Okey vermişiz. Araç tipi de yanlışmış. Abi işte yani bu işler olmuyor abi. Bu işler olmuyor. 697. Ne yapacağız ki? Bari depodan bunları birine satsak daha iyi olur aslında ama.
Atayçı.
Oğlum oturuyor. Boşuna mı aldım lan ben seni orada? Evet. Şimdi bunlardan bir tanesini yükseltelim. Şimdi Maximo bunu yükseltsek mi, ne olur? Ne yapacağız acaba? Bunu yükseltelim anında Maximov'u, aynen. Maximov ya da aynen bunu bence Maximov'u yükseltelim. Maximov. Aynen Maximov yüksek kalsın. Maximov yüksek kalsın. Şu an ne yapacağım ben? Uyuyayım bari. Ben uyuyayım bari. Dinlenemiyoruz ki, gün bitmedi.
Gel. Gel gel. Kim gelecekse artık. Bir dakika, ne yapmam lazım benim? Tamam da gün bitti. Gün yok. Binamı geliştirdim. Depomu geliştirdim. Hapishane belki bir tık gelişebilir. Kapasite şu an 5. Yani bundan sonra kaçıncı olmaz. Yükseltemiyorum. Araba yok artık. Günün bitmesini bekleyeceğim.
Sorek.
Evet. Deli danalar gibi dolaştım. Ama kontrol noktasından yeniden yüklediğim zaman bir arabanın daha olduğunu gördüm. Bu da sanırım oyunun hatası, oyunun bug'ını buldum. Bir türlü uyuyamıyorum. Sağda solda acaba bir yer mi var, bir bölüm mü var diye dolanıyorum. Evet, son kontrol noktasından bir daha almak zorunda kaldım. Yeni bir görev aldık.
Varishu, me madre informație to wrzawu ać karat motel.
Bu araçtan sonra
Mestie Rizavir wracho wiosnę mu, ete incidente rado
bölümü sonlandıracağım.
Attenție!
podzrimna. Paszlo ili szaptacia da widatica.
Terk edilmiş motele gideceğiz. Olay yerine bir gidelim.
Poprzaju od dokumentu.
Sen bir duruver. Sen bir bekle. Bunu bir sonraki bölümde bu motele gidelim.
Отдайте полису командиру.
Hatta ineyim. Burada bir sonraki bölümde terk edilmiş motel görevini yapacağız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.